Sıcaklar vatandaşları ciddi anlamda bunalttı.
İskenderun Gelişim Hastanesi Nöroloji Uzmanı Doktor Atilla Kara, hava sıcaklıklarının normalin üzerinde seyretmesiyle birlikte güneş çarpması konusunda vatandaşlara uyarıda bulundu.
Birlikte e, sadece baş ağrısı değil, nörolojik problemler de artıyor. E, sıcağın baş ağrısı üzerine birebir negatif etkisi var. Özellikle e, direkt sıcak çarpması baş ağrısı yapan bir neden. E, aşırı güneşte kalındığında veya aşırı sıcak olduğunda, sadece güneş de değil, e, aşırı sıcak olduğunda e, beyinde vasküler dilatasyon, yani damar genişlemesi yaptığı için e, migren ağrıları, sıcak çarpmasına bağlı baş ağrıları şiddetli artış gösteriyor. Baş ağrısı dışında bulantı, kusma, hatta sıcak çarpmasında bilinç bozuklukları e, gibi çok daha ciddi bulgular ortaya çıkabiliyor.
Doktor Kara, sıcak havayla birlikte sadece baş ağrısı değil, nörolojik problemler de artıyor. Sıcağın baş ağrısı üzerinde birebir etkisi var dedi.
E, beyin için e, sağlıklı olan serin ve soğuk ortamlardır ve sıcak ortam ve güneş e, risk faktörüdür. E, özellikle belli bir yaş grubundaki insanlarımız için, hipertansiyonu olan insanlarımız için mümkün olduğu kadar sıcakta, güneşin aktif olduğu saatlerde dışarı çıkılmaması gerektiğini, sabahları ve akşam güneşin aktif olmadığı saatlerde dışarıda yapılacak bir şey ya da çıkmak gerekirse çıkmak gerektiğini tavsiye ediyorum. Ee, onun dışında eğer güneşte çok kaldıysak, sıcakta çok kaldıysak, baş ağrımız ortaya çıktıysa lokal beynimize soğuk uygulayabiliriz, soğuk duş alabiliriz ve mümkün olduğu kadar soğuk bir ortamda bulunabiliriz. Ee, aynı zamanda migren ağrıları da sıcakla arttığı için migrenli hastaların e, güneşte çok kalmamalarında ciddi yarar olduğunu düşünüyorum.